Oğlum Day One bu akşam ve ben sanki yıllardır <laughs> şimdi bunu söylerken aklıma geldi. Hayır, işte iki bin yirmi ikiye girdik diye bir sene oldu falan. Kaç yıl geçti bu tarz bir espri yapmak istememiştim. Zamanlama çok kötü sadece ama hadi aylardır diyeyim bari de o espriden kurtulmuş oldum. W W E izlemiyor gibi hissediyorum ben kendimi. Gerçekten en son ne yaptım W W E hakkında bilmiyorum. SummerSlam'ı izlemişimdir diye düşünüyorum ama SummerSlam olalı da bayağı oldu biliyorsunuz. Neyse, bu Day One'la birlikte sahalara biraz geri dönüş yapmak istiyorum. Çünkü bundan sonraki büyük durağımız Royal Rumble yanlış bilmiyorsam. O yüzden bu Day One'ı ben bir soğuk su niyetine, yüzümü şöyle bir yıkayıp kendime gelmek niyetine izleyeceğim. Benim gibi izleyecek olanlar veya bu pay-per-view'e ilgisi olanlar için de bu videoyu yapayım dedim. Bu videoda tabii ki de Day One iki bin yirmi ikinin maç kartına bakacağız ve ben size tahminlerimi sunacağım. Dışarıda birinin telefonu çalıyor şu an. Bilmiyorum, duyabiliyor musunuz? Ben nasıl duyuyorum ben de bilmiyorum. Lütfen sormayın. İlk maçımız işte karşınızda. Kickoff maçı. Cesaro ve Ricochet karşılarında Sheamus ve Riddick Moss. <laughs> Adamın ismini unuttum. N X T'de Johnny Gargano'nun boynunu neredeyse kıracak olan adam. Yani çok iyi iki tane push alması gereken, push alsa çok rahat star olabilecek iki güreşçi. Böyle John Cena seviyesinde değil, Randy Orton seviyesinde değil. Çünkü karizmaları yok o kadar. Konuşamıyor ikisi de yani Ricochet'de Cesaro'da. O yüzden bu durumdalar zaten büyük ihtimalle. Özellikle Cesaro çok daha ileri gelebilirdi, gidebilirdi. Şöyle adam akıllı bir karakter olsa konuşabilse. Neyse önemli değil. Bu ikilinin karşısında da dokuz yüz on üç seneden beri gördüğümüz Sheamus. Ki açıkçası geri döndüğünden beri ben Sheamus'u seviyorum. Çünkü artık emektar rolünde oynuyor. Yani böyle şampiyonluk peşinde falan değil, main event peşinde değil. Biliyor ki son birkaç senem zaten güreşte. Sevdiğim, yıllarımı verdiğim bir sektör. Burada hani güzel işler çıkarmaya bakıyorum ben. Havası var Sheamus'ta geri döndüğünden beri ve yani hoş da işler yapıyor. Yani şunu diyebilirim ki Sheamus geri döndüğünden beri ben hiçbir maçın Allah'ım bu çok kötü demedim. Neyse ben daha kickoff için bu kadar konuşuyorsam biz ölürüz, biteriz. Dolayısıyla kimin kazanacağını ben size hemen söyleyeyim. Tabii ki de Sheamus'ın takımı kazanacak. Adama yine Riddick Moss diye isim geliyor. Ben biliyordum bu adamın ismini ya. Rich, Ridge Holland, Tom Holland diyecektim. O Spider-Man oluyor. Ridge Holland. Heh, hatırladım. <laughs> Team Kel versus Team Şapka. O da ayrı bir mesele. Ne garip bir maçmış anasını satayım bu. Neyse evet. Sheamus'un takımı kazanmazsa hadi şimdi çılgın iddialara girmeyeyim. Özellikle Day One için. Bir tarafımı açarım diyecektim de gerek yok. Royal Rumble olsa anlarım. Bu arada bu maçı çok rahat kick-off'a koyabilirsiniz diğeri yerine. Drew McIntyre SmackDown'a geldiğinden beri hiç Hiç bir şey yapmayan adam. Bu arada şeyler ayrı yazılır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir şey diye şeyi ayrı yazarsınız. Gençken ben bu hatayı yapardım. Hep birleşik yazardım. <laughs> Hazır böyle bir fırsat doğmuşken öğreteyim dedim size. Ya da hatırlatayım dedim bazılarınıza. Neyse, Madcap Moss var karşısında. W W E'de neden olduğunu asla anlamadığım bir adam gerçekten. Böyle Baron Corbin'in daha da vasıfsız versiyonu gibi bir şey ya. Mükemmelliyete uğraşmış olabilir. Ama hangi konuda? Vasıfsızlık konusunda. Drew McIntyre havada karada ters düz edecek bu adamı. Etmezse de W W E izlemeyi bırakabilirim yani Royal Rumble'dan sonra. Çünkü Royal Rumble'ı çok seviyorum. W W E burada ağzıma etse bile Day one'da Royal Rumble'ı izlerim. Neyse, gerçekten değmez. Verdiğim nefese değmez bu maç için tahminlerimde. Hadi geçiyorum. Bu maça da aynısını diyebilirim neredeyse. New Day versus The Usos. dokuz yüz on beşinci kez göreceğiz bunu. Hafif değişiklik var mı? Var. Yani Bloodline feud'una girdiklerinden beri büyük çapta maç yaptılar. Yapmış olabilirler. Artık o kadar ben şey oldum ki, umursamaz oldum ki bunlar karşı. Çünkü umursamaya kalkarsanız e, hayat enerjinizi yemiyor W W E. Şimdi şunu da diyebilirsiniz. E, bu kadar umursamıyorsan niye bu tahminler videosunu yapıyorsun? Çünkü umursadığım maçlar var. Özellikle main event'te de yaklaştıkça. Ama bu onlardan biri değil. Güzel maç olacak mı? Olacak. Umarım fazla uzatmazlar. on on beş dakika eğlenceli bir şey izletirler bize. Ben Bloodline'ın kaybedeceğini gerçekten düşünmüyorum. Herhangi bir e, planları olsaydı Xavier'la veya Kofi Kingston'la, bir kere geriye dönelim. Kofi Kingston'ı üç saniyede kaybettirmezlerdi W W E şampiyonluğunu, bu bir. Xavier Woods'u da Survivor Series'de ilk elenen yapmazlardı. Yanlış hatırlamıyorsam ilk elenen so-, şey olmuştu. Xavier Woods olmuştu. King of the Ring anasını satayım. Eskiden King of the Ring olunca şirketin başına geçiyordun. Stone Cold Steve Austin oluyordun. Veya Billy Gunn mesela. Biliyorsunuz hiç main event olamadı ama King of the Ring'i verdiler ve ondan sonra onun bahanesiyle adamı defalarca main eventer yapmaya çalıştılar. Demeye çalıştığım şey, eskiden King of the Ring'in bir ağırlığı vardı ve iki bin yirmi iki senesinde bu kesinlikle yok, belli. O yüzden burada ben, e, kardeşler kundura kaybederse, The Usos kaybederse çok şaşırırım. Bu lafımı geri alıyorum. Ha, ilginç, beklemiyordum derim ama o kadar şaşırmam çünkü W W E'nin tag team kemerleri o kadar önemsiz ki. Önemsiz tag team kemerlerinden bahsetmişken şimdi bu maça bakalım. Randy Orton, Riddle, R K Bro versus The Street Profits. Wow! Raw'daki zaten var olan iki tag team bu diyebiliyorum. Başka hiçbir tag team yok. Street Profits'i görmekten gına geldi abi. Hiçbir şey değiştirmiyorlar üç yüz on beş senedir. Girişleri aynı, gidişleri aynı, maçları aynı. Hep aynı şey. Ve hep önemsiz. O yüzden ben çok, e, Soğudum yani Street Profits'ten, ilk gördüğümde fena gelmiyordu. Montez Ford'a en yakın zamanda bu tag team'den ayrılıp e, singles kariyerinde başarılar diliyorum. Randy Orton ve Riddle'a gelecek olursak en başlarda seviyordum, artık bu da biraz yormaya başladı. Özellikle kendi aralarında iyi olmalarına rağmen karşılarında ilgi çekici bir rakip olmamasından dolayı şu anda gördüğünüz gibi e, ben bu iki yani pek eğlendirmiyor artık beni. Yani izlemesi eğlenceli olur, hoş bo şey olur hani. Güzel olur da geçmelik bir maç olacak bu. Bu yani her maçta böyle mükemmel olmalı mı? Main event seviyesinde olmalı mı? Belki de hayır. Ama bu apayrı bir konu, apayrı bir mesele. Bunu podcast gibi bir şeyde konuşurum. Ee, buraya gelecek olursak, bu maça odaklanacak olursak aslında az önce söylediğim şeyin bir önemi var. Çünkü yani geçir, geçiştirme maçı gibi bir şey bu bence. Dolayısıyla ben burada normalin değişeceğini düşünmüyorum. Diğer bir deyişle Randy Orton'la Matt Riddle e, kemerlerini koruyacak ve Royal Rumble'a doğru devam edecekler. Eğer W W E'nin aklı varsa da Randy Orton'la Riddle'ı WrestleMania'ya doğru kırar ki WrestleMania'da çok güzel Randy Orton Riddle maçı görürüz. Hatta ilginç bir durumda sokabilirler mesela. Kapıya bakmam gerekti ama ne dediğimi unutmadım. Eğer Randy Orton ve Matt Riddle ayrılırsa bence tag team kemerlerini tutmalılar. Hani Randy Orton özellikle abi niye umursayacak ki kemeri kaybetmeyi? Daha şampiyonken R K O çekse mesela Matt Riddle'a, ayrılsalar, <laughs> sonra WrestleMania'da iki tane maçı çıkmaya çalışsalar falan, hani ilginç bir senaryo olur en azından. Daha önce görmediğimiz bir şey olur. Yani, öyle yani biraz bu fantasy booking'e giriyor yalnız, olacağını düşünmüyorum böyle bir şey. Neyse, Matt Riddle ve Randy Orton bu maçı alıyor benim gözümde. Daha sonra karşımıza böyle bir maç var. Bu arada maç sırası büyük ihtimalle böyle olmayacak. Ben sadece en önemsizden en önemliye doğru sıraladım. Ee, Edge ve The Miz feudlarını az buz izledim. Bir tane promo kesmişler. Bayağı, e, C M Punk ve M J F'in, e, hani sonrasında yapmışlar bunu ve yani bir şey başarmayı denemişler. Pek ses getirmedi benim için. O C M Punk ve M J F'in promosunun yakaladığı başarıyı yakalayamadı ki biraz zor zaten. İster Edge ol ister Miz ol, ikisi de mikrofonda gayet iyi olan karakterler. Hatta Edge zaten son zamanlarda bayağı iyi de yani sayılır. Mesela Seth Rollins'de olan bazı promoları bana aşırı cringe geliyordu. Senin ruhunu emeceğim abi. Ya evcilik mi oynuyoruz amına koyayım, yoksa iki, iki böyle koskoca sakallı adamın güreşmesini mi izleyeceğiz yani? O ta-, onlarda biraz sorunum vardı. Her neyse Edge yine de diyebileceğini diyebiliyor ve güzel bir şekilde diyebiliyor. Elindeki materyali güzelse. Yani <laughs> elindeki materyali W W E vermediyse. Her neyse, e, önemli değil. Sinirlendim, öfkelendim. Tıpkı Edge gibi sinir hastası oldum. Bu arada Edge bu maçı kazanmazsa benim adım da Kerem değil. Ya özellikle çünkü Seth Rollins'e kaybetti mi ne? Benim gözümde Seth Rollins'e kaybetti abi. Ben hala o SmackDown'daki maçı hatırlıyorum Edge'i düşündüğümde. Seth Rollins yani, e, tabiri caizse <laughs> Kocası oldu Edge'in yani. Bu kadar basit. Ee, ondan sonra Edge orada burada yenmiş. Yenmiş olabilir. Hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Sanki Sa- Suudi Arabistan'da yenmişti. Hiç önemi yok abi. Edge'in şu an adam akıllı bir kazanç sağlaması gerekiyor. Miz'i yenmek de ne kadar hani aslında itibarını geliştirir? Aslında sıfır çünkü üç saniyede W W E şampiyonluğunu kaybetmiş bir adamdan, Jobber'dan bahsediyoruz abi. İşte zamanda niye kızıyorum ben? E, şey The Miz niye kaybediyor Bobby Lashley hemen böyle diye. Niye bu kadar kötü hikaye yazıyor? Çünkü bak gelecekte ne oluyor? Gün geliyor, evren dönüyor. Dün yediğin hırmalar götünü bugün tırmalıyor. Neyse zaten yüzde yüz şundan eminim. Edge demiştir ki ben Miz'i çok seviyorum. Hatta ben güreşemezken Miz'in yaptıklarını çok beğendim. O yüzden onunla da kesinlikle bir maça çıkmak isterim diyerekten Miz'le feud'e girmiştir. Ben de zaten o felsefeyle bakıyorum. En azından Edge ve Miz'le hani Miz'in olduğu bir e, çekişme gördük. Bu arada bu çekişme kelimesini de Aspro T V'den duydum. Düşmanlıktan falan çok daha uygun bence de. O zamandan sonra düşmanlık demek yerine rivalry'lere çekişme diyeceğim. Rivalry kelimesine hiç girmiyorum. Zaten gördüğünüz söylemesi <laughs> çok daha zor. Edge bunu kazanacak ama öyle diyeyim. Ve e, güzel de bir maç olacak yani. En azından ortalamanın üzerinde on üzerinden altılık bir maç bekliyorum. Ama o kadar büyük de beklentiye girmiyorum. Aynısını bu maç için de söyleyebilirim. Çünkü her ne kadar potansiyel olsa da özellikle kadınlar division'ında o potansiyeli yok etmeyi çok iyi biliyor W W E. Liv Morgan versus. Becky Lynch Raw Women's Championship. Liv Morgan böyle bayağı seviliyordu. W W E'de pushlamak için üç yüz on beş sene bekledi. Klasik W W E ta- olayıdır bu yani. Adamlara sanki lagla geliyor bilgiler yani böyle yüz, yüz yıl sonra geliyor bilgiler, update'ler. W W E tarihinde çok yapılmış bir şeydir bu. Bir güreşçi çok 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 sevilir. Ondan sonra W W E üç beş ay sonra onu pushlar. Artık insanlar hani pushla W W E pushla der, pes ederler tam. O zaman pushlar. İnsanlar da tepki vermeyince Vince der ki ha bak gördün mü? Hiç tepki vermiyorlar işte. Seyirciler yalancı, seyirciler yanlış. Bu... Ah, özlemişim böyle W W E'ye diss atmayı ya. Neyse diss atmayı bırakalım. Bence bu maç çok güzel olacak yani. Uzun süredir böyle beklediğim bir kadınlar maçı yoktu. Bu arada yine bunu da her şeyimle beklemiyorum ama Becky Lynch'i seviyorum. Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum zaten. Becky Lynch A K A Bianca Killer. O da ayrı bir mesele bu arada. Ben, benim için Bianca bitti biliyor musunuz? Yani bitti. W W E bile bile bitirdi şampiyonluğu. Böyle aylarca pushladı, pushladı, pushladı. WrestleMania'da kazandırdı. altı saniyede bitirdi şampiyonluğu. Aynı etki zaten Eric Rowan'ı sevmiyordum da onda da olmuştu. Rock altı saniyede falan kaybetti ya. Bir daha benim gözümde hiçbir şey olamaz yani. Bianca Belair de öyle. W W E istediği kadar pushlasın, main event'e soksun ilerlerde bitti benim için Bianca Belair ama Becky Lynch zaten seviyordum. Aklı başında olduğunu bir kez daha gösterdi bana. Zaten ring içinde çok iyi. Yani Becky Lynch Kadın olsaydım kad- ve kadın güreşçilerden biri olmam gerekseydi ben yüzde yüz Becky Lynch olmak isterdim. Yani çünkü hem arka alanda aklı başında, hem e, ring içi iyi, hem karakter e, work, character work, yani karakteri iyi diyeyim direkten. Promosu iyi. Yani Becky Lynch Pro Wrestling'in neyle alakalı olduğunu anlayan bir kadın. Liv Morgan da aynı şekilde. Yani ben zaten <laughs> bu klişe bir cümle gibi gelecek ama Liv Morgan'ı en başından beri seviyordum. Özellikle yani bu karakterini daha ön plana çıkarmadan önce ring içinde de fark ettiriyordu kendini. Çünkü böyle farklı farklı hareketleri vardı, güzel hareketleri vardı, iyi güreştiğini gösteriyordu Liv Morgan. O yüzden hep içimde bir sempati var zaten Liv Morgan'a karşı. Ama ben inanmıyordum bu durumlara gelebileceğine. O yüzden mutluyum. Ee, Liv Morgan'ı seviyorum. Ve böyle başarılı olması da hoşuma gidiyor. Hak ettiğini düşünüyorum çünkü. Şimdi şampiyonluğu kazanacak mı o meseleye gelirsek şöyle bir düşünüyorum. WrestleMania'da kadınlar için ne yapabilir W W E? Raw Championship için ne yapabilir? Gelirse Asuka geri gelebilir mesela. Onunla bir şey yapabilirler. Biliyorsunuz Asuka kayboldu anasını satayım ortalıktan, buharlaşıp gitti. Ama böyle büyük bir return, Ronda Rousey falan geri gelmeyecekse ben olsam W W E'nin yerinde bunu WrestleMania'ya uzatırdım. Büyük bir maçla da Liv Morgan'a kemeri verirdim mesela. Ama hani uzatması da biraz zor çünkü Royal Rumble var. WrestleMania, şey, Royal Rumble'dan sonra bir pay-per-view daha olacak büyük ihtimalle. Elimination Chamber, Roadblock olacak. WrestleMania'ya uzatmak biraz o yüzden eee, sıkabilir. Bu bu arada ilk Day One pay-per-view tarihteki. O yüzden aslında büyük şeylere de ihtiyaç var. Kemer değişimine de ihtiyaç var. Bu açıdan bakınca ve bir süredir bu ikili feud, yani çekişmede olduğu için sanki Liv Morgan alacak gibi geliyor. Almazsa Royal Rumble'da alır diye düşünüyorum. Ve o yüzden ikilemde kaldım şu an. Liv Morgan Royal Rumble'da mı alır yoksa burada mı alır diye düşünmekteyim. Ama aslında bakınca dediğim gibi ilk Day One Pay-Per-View olduğu için bence onun şerefine Liv Morgan'a kemeri verebilirler. Tahminim o yüzden o yönde. Burada aslında görüyorsunuz Roman Reigns versus. Brock Lesnar W W E Universal Championship maçı. Brock Lesnar geri döndüğünden beri çok seviyorum. Roman Reigns'i geri döndüğünden beri çok seviyorum. Bu arada Brock Lesnar geri dönmeden önce de seviyordum yani. Özellikle iki bin yirmi Royal Rumble dönemlerinde abi mükemmeldi Lesnar ya. Ve bu arada geçen de onu düşünüyordum. E, maça geçmeden önce onu da söyleyeyim. iki bin yirmi Royal Rumble ne güzel abi ya. Bence benim için, benim gözümde tarihin ilk üçüne girer, hatta birincisi bile olabilir yani. Her şey mükemmeldi orada. Bu da biraz podcast'imsi konu. Daha uzatmamak amacıyla devam ediyorum.
Bunu Roman Reigns kazanacak. Ben Roman Reigns'in WrestleMania'ya kadar hiçbir kemer kaybedeceğini düşünmüyorum. Ro- WrestleMania'da da Brock Lesnar'a kaybedebilir. Öyle bir açıkçası biraz vizyonsuzluk olur. Bence bir star yaratabilirsin Roman Reigns. Ama şimdi Roman Reigns'i yenecek birisi de yok W W E'de hala. Bir sene önce de bunu diyorduk. Hala da bunu diyoruz. Belki de ben izlemediğim için birini kaçırmışımdır ama göremiyorum Roman Reigns'i yenmeyi hak edecek kalitede veya güçte veya hikayede öyle bir raddede bir adam yok. Olsa olsa işte Brock Lesnar yener ama ben onun yeneceğini düşünmüyorum. Bu maç bu arada main event olabilir de neden bir öncekine koydum? En önemli maç olarak göstermiyorum. Çünkü kazananı benim için belli, Roman Reigns olacak diye düşünüyorum. Hazır lafını açtık, main eventimize de bakalım. Seth Rollins, Kevin Owens, Bobby Lashley ve son olarak da W W E şampiyonu Big E. Tabii ki de bu maç bir Fatal four Way. W W E şampiyonluğu ise ortada. Bunu söylemesi gerçekten çok güç. Çünkü pay-per-view yeni bir pay-per-view. W W E umursuyor mu, umursamıyor mu? Ne kadar umursamıyor daha doğrusu. Umursamadığı kesin de genel olarak. Seth Rollins bayağıdır şampiyonluk kazanmıyor. Ana kemer yani yok, yıllardır yok. iki bin on dört mü en son? Ha şey, aslında düşününce Brock Lesnar'ı yenmiştir WrestleMania'da doğru ama W W E kemerine bakacak olursak e, Seth Rollins'in gözünden yıllardır kazanmıyor onu. Bobby Lashley WrestleMania'da şampiyon olmuştu zaten. Yani Bobby Lashley'nin şampiyonluk saltanatı yakın zamanda. Güncel zamana daha yakın. O yüzden ben Bobby Lashley'i eliyorum buradan. Seth Rollins uzun süredir şampiyon olmadığı için Seth Rollins olabilir diyorum. Ee, Kevin Owens yeniden anlaşma imzaladı biliyorsunuz. O yüzden bunun şerefine bir şampiyonluk verebilir. Ve bu şampiyonluk W W E şampiyonluğu bir de. Hani Universal şampiyonluğu olsa kazanmasının imkanı yok derdim de W W E şampiyonluğu olduğu için kazanabilir. W W E belki Big E ile işi bittiği için Big E'nin kemeri kaybetme olasılığı yüksek. Ama şampiyon olalı da daha birkaç ay oldu. Ve şunu diyebilirsiniz. W W E belli ki Big E'yi umursamıyor abi. Şampiyon olduğundan beri ne yaptı ki? E doğru. E Drew McIntyre şampiyon olduğunda ne yaptı mesela? Randy Orton'la feud'u dışında. Ya onu da çok kötü e, yazmışlardı. Roman Reigns dışında hiçbir şampiyonu umursamıyorlar zaten. O yüzden ne kadar umursayıp umursamadıklarına bakarak Big E'yi, ne kadar büyük şeyler verdiklerine bakarak e, tahmin etmesi zor aslında kimin kazanıp kaybedeceğini. Ama aynı zamanda baktığımda iki senedir, üç senedir Big E'yi pushluyorlar. Yani önce kendi başına gitti New Day'den ayrılıp ondan sonra Intercontinental kemerini aldı. Bunların hiçbirini mükemmel bir şekilde yapmasa da W W E belliydi yani. Bu adam geliyor diyordu W W E bize. Vince'in sevdiği birisi belli ki. Dolayısıyla kemeri kaybetmeme ihtimali yüksek. Tahmin etmesi zor bir maç. Bu yüzden zaten en tepeye koydum. Bir de maçın içindeki insanlar, isimler kaliteli. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Her türlü eğlendireceğini düşünüyorum sonucu ne olursa olsun.
Kazanana gelecek olursam gönlüm diyor ki Kevin Owens'a ver bu kemeri. Son çok güzel bir heel run yapsın. Ama mantıken ben Big E'nin bu kemeri koruyacağını düşünüyorum. WrestleMania'da falan kaybeder belki. Benim tahminim bu yönde. Yani e, kısacası hep şey böyle bir bakacak olursak. Bu arada Sheamus'ın ve Ridge Holland'ın kazanacağını düşünüyorum. Drew McIntyre, The Usos, R K Bro, Edge, Liv Morgan. Çünkü fark ettiyseniz başka kemer değişimi olmayacak benim tahminime göre. Bir tane yaparlar en az o yüzden. Roman Reigns ve Big E. Evet arkadaşlar, benim e, tahminlerim bu yöndeydi. Ne düşünüyorsunuz siz bu pay-per-view hakkında? Tahminlerim sizce doğru çıkacak mı? Eğer düşüncelerim videosu yaparsam onu da bir bakarız hani hangi tahminlerim doğru çıkmış. Normalde yapmam bunu da. Niye yapmıyorum bilmiyorum, o yüzden bu sefer yapacağım. on dakika planlamıştım konuşmayı. Nedense benim <laughs> her videom yirmi dakikaya ulaşıyor. Ama sevdiğinizi biliyorum bunu, o yüzden e, çok dert etmiyorum. Mini bir podcast olmuş oldu işte. Day One hakkındaki tüm düşüncelerim budur, tahminlerim budur. Bu akşam bakalım izleyelim. Enzo Paski bu arada Twitch'te yayında olacak. Onunla beraber izleyebilirsiniz. Ben de büyük ihtimalle orada biraz takılırım. Sonra Aspro T V bunun bir güzel neler oldu videosunu yapar falan. İlginç bir düşünce çünkü iki bin on dörtte iki bin on beşte bu tahminlerin muhabbetini yaparken yoktu yani böyle şeyler. Ben YouTube'da çölde gibi hissediyordum kendimi yani. Böyle güzel bir topluluğun oluşması o yüzden hoş. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.